Yüzüme gülen dünyada. Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı gönlümce olacak sandım. Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı gönlünce olacak sandım. Boş yere ağladım, boşuna yandım. Rengi gönlümde solan dünyada. Boh yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen, gülen dünyada. Evet.
Ne yemek ne içmek ne tadım kaldı. Garip bülbül gibi feryadım kaldı. Alamadım eyvah, muradım kaldı. Ben gidip ellere kalan
Yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Vallahi gece bitti, türkü bitmedi herhalde. Böyle devam ediyoruz. Evet, Cura, Cura'yla çaldı. Küçük saz, Cura. Şunlar ne hocam ya? O yuvarlak enstrüman adı ne?
Efendim?
Şunun adı ne?
Tambur.
Tambur.
Tamburam rebab oldu, ciğerim kebap oldu.
15 kişi oldu bir anda gecenin bu vakti. Hayret. Teşekkür ediyorum.
Tamburam rebab oldu, ciğerim kebap oldu.
17 oldu. Tamburu da gösterelim arkadaşlar şu yuvarlak olan.
Yarım senden almazdım, bir zalim sebep oldu. Aman aman, aman aman, aman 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 aman. Yar sana hayran. Aman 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 aman. Yar sana kurban.
Heyran dediğine göre Urfa türküsüne benziyor bu.
Hayran.
Urfa türküsüne benziyor.
Kurban. Değil mi?
Evet, tambur, tambur bu. Tamburu Mustafa Cemil.
Ha, bunu da söyleyelim hocam. Tamburam rebab oldu.
Evet.
Tamburu Mustafa Cemil. Evet. Memuriyeti bırakmış. Sırf bu müzik uğruna. Evet. Hepsi var arkadaşlar burada ya. Hepsi var. Burası bir stüdyo gibi olmuş.
Bazıları hocam.
Hepsi var burada. Bayağı bir izleyici de geldi. 10 oldu.
Biz yarın buraya gelmediğimize göre sazı götüreyim.
Evet, şöyle hızlı geçelim artık, çıkıyoruz. Darba. Şu anda 10 kişi birden geldi. Yine böyle düzenlenmiş.
Evet. Dekorumuzu beğendiler mi?
İyi geceler demiş. Evet, dekorla ilgili bir yorum yok ama 15 kişi şu an izliyor dediğine göre bu saatte yorum yok.
Yani
Orada da var bir şey. Bendir var.
Bendir var yanında.
Büyük darbukalar vardı onlar.
Cümbüş.
Şurada darbuka. Hangisi cümbüş?
Cümbüş.
Ha, şu cümbüş, evet.
Evet. Bu kırnata.
Kırnata.
Klarnet.
Klarnet diğer adı.
Ha, klarnet, evet.
Ama şeyde halk arasındaki adı kırnata.
Hüsnü Şenlendirici'nin şeyi.
<laughs>
Evet.
Bu ya, bu da düdük, düdüğümüz.
Yan
Düdük mü geçiyordu? Kaval, kaval mı?
Yani yok, Yani Kaval olarak geçer de.
Kaval diye geçer herhalde.
Yani
Oo.
Yani biraz <laughs>
Evet, Ledark iyi geceler demiş. Orada bir de yan flüt var arkadaşlar. Biz kapatıyoruz, çıkıyoruz.
Şu da yan flüt böyle.
Flütün yan tutulanı.
Evet, bu şekilde.
Ayar gerekiyor ona. 19 kişi oldu. Niye geç kaldınız ya? Şeymur Mehliyev selam demiş. Azerbaycan'dan sanıyorum. Öyle biriyim, öylesine biriyim. Hello demiş. Merhaba.
Evet, yan flütümüz de burada.
Yani şöyle hızlı verip gösterelim de. 15 kişi geç toplandınız ya.
Evet, Azerbaycan'a, Türkmenistan'a, Kazakistan'a,
Azerbaycan'a.
Tüm kardeşlerimize selam olsun.
Kardeşlere selamlar.
Evet, Şehmur Mehliyev. Evet.
Evet.
Can Azerbaycan. Azerbaycan'a bir şiir yazacağız da bakalım ne zaman yazacağız.
Size söylemiştim ben.
Evet, öyle bir görev verildi.
Gidelim dedim Azerbaycan'a.
Azerbaycan'a geleceğiz.
Türk şeylerine.
Azerbaycan'a. Nüfus cüzdanıyla geliyor.
Evet.
Giriliyor yani.
Gideriz ya.
Ben Azeriyim ha.
Azeri dostlarımıza konser.
Encüment Keskin ben Azeriyim demiş. Evet.
Evet.
Ben İsrailliyim kim? Encüment Azeriyim. İsrailli yani. Ben Türk'üm. Ha, yani insanım demek istiyor. Evet. Her milletten olduğuna göre Ercüment Bey. Yani insanız demek istiyor. Evet. Fark etmiyor tabii. Önemli olan insan olmak, millet, ırk fark etmiyor. Evet. Bitti yayınımız.
Evet.
Teşekkür ederiz.